Merhaba dostlar. Bugünkü konum panik atak. Maalesef bu gerçekten <laughs> kendim de yaşadığım için değişik bir hastalık. Ben yaklaşık yirmi yıldır panik atak hastasıyım. Panik atak hastalığını birçok insan biliyordur. Çünkü özellikle şu son on yılda anormal derecede duyuyorum. Ama ben gene semptomlarını söyleyeyim. Asla psikiyatrist değilim, psikolog değilim. Belirttiğim gibi yirmi yıla yakındır panik atak hastası olduğum için çok araştırdım. Ee, iyileşmeyi, psikiyatristlere gittim. Yani birçok, e, bu konuda birçok araştırma yaptım. İlk önce semptomlarından başlayayım, söyleyeyim arkadaşlar. Aniden başlayan yoğun bir korku veya rahatsızlık hissetme durumu. Kişiler bazen kalp krizi geçirdiklerini, ölmek üzere olduklarını sanarlar. Ani şiddetli korku ve rahatsızlık dalgalanmaları, hızlı kalp artışı, terleme, titreme, nefes darlığı, ateş basması, uyuşukluk, karıncalanma hissi, bulantı falan filan. Hemen acil doktora koşarız. Kendimizi ölüyor zannederiz. Bütün tetkikler yapılır. Ee, bir şey olmadığımız söylenir. Ama bizler doktorların yanıldığını düşünürüz. Bütün testlerden geçeriz. Maalesef yanıldıklarını düşünürüz. Sonra psikiyatriste gideriz. Durumumuzu anlatırız. Psikiyatrist de panik atak olduğumuzu söyler. Ee, işte aslında kolay bir tedavisi var. Yani çok zor bir tedavisi yok. Kendim de çok iyi biliyorum. İlk panik atak yaşadığımda benim korkum nefes alamama olarak gelmişti. Böyle durup dururken hiçbir travma yok, hiçbir mutsuzluk anı yok. Hani öyle kötü giden şeyler yok hayatta. Ama böyle durup dururken <sighs> böyle yapmaya başladım. Nefesim bana yetmedi. Ve çok zor bir gece geçirdim. Ondan sonra ertesi gün işte kalp doktoruna gittim. Gene doktor, eee, tedbir amaçlı bana bir sürü testler uyguladı, konuştu, sohbet ettik ve şuna karar verdi. Büyük bir ihtimalle dedi, sen panik atak hastasısın ve bir psikiyatriste gitmen lazım. Ve, em, psikiyatriste gittim. Onu anlattım. Bana çok yatıştırıcı konuşmalar yaptı. Ee, dedi ki bu dedi beyinde işte hormon dengesinin bozulması falan filan. İşte ben sandım ki psikiyatristten çıkınca işte iki ilaç kullanınca hemen patladanak bir mucize olacak, iyileşeceğim. Tabii öyle bir şey yok. Bu hiçbir hastalık için yok.
Ve en az dedi on beş gün kullanacaksın. on beş gün sonra gene görüşeceğiz. Durumu değerlendireceğim. Ondan sonra gerçekten on beş gün falan geçti. Ortalama bir aya yakın bir zamanda ilacın bana çok tesir ettiğini gördüm. Doktorumla bunu paylaştım. Doktorum da e, ilacın dozunu arttırma gereği duymadı. Bu şekilde devam edelim dedi. Yaklaşık e, üç yıl boyunca bu ilacımı kullandım. İlaç ismi vermiyorum tabii ki. Ondan sonra yavaş yavaş ilacı kestik. Daha sonra gerçekten uzun uzun zaman e, olmadım. Ondan sonra gene böyle durup dururken vücuduma ateş basmasıyla tekrar geldi. Uyuşukluk, felç geçiriyorum sandım bu sefer. Ondan sonra böyle gerçekten kaba tabirle göğsünüzde bir öküz oturuyor. Nefes alamadığınızı hissediyorsunuz falan filan fişman. Daha sonra gene psikiyatriste gittim. Çünkü bu sefer savaştığım düşmanı biliyordum. Bu çok çok tekrar ilaç başladık.
Ve
Ondan sonra ilacımı çok düzenli yine kullandım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Gerçekten ve gerçekten çok iyiyim. Çok şükür. Bütün panik atak hastalarına tedaviye devam etmelerini, asla ve asla bu hastalıktan kurtulma, yani kurtulmayacağız diye düşünmemelerini istiyorum. Çünkü çok iyiyim çok şükür. Siz de iyi olun.